Efe, sen hangi liseye gittin?
Serma Salman Lisesi'ne gittim. Allah kahretsin, ne dedim ben?
Ne oldu şimdi?
O, hayır yani, size her şeyi anlatacağım.
Oha, yani siz birbirinizi gerçekten tanıyor musunuz?
Biz aynı yetimhanede büyüdük, ailemiz kazada ölmüştü. O zamanlar en iyi arkadaştık. İşte büyüdük, yıllar geçti. Yıllar geçtikçe aramız açıldı. on sekiz yaşında gelinde kendi yolumuza koyulduk. Benim de o zamanlar okula başladığımda sevdiğim bir kız vardı. Adı Elif'ti, onunla aynı sınıftaydık. Bir gün onunla sevgili olduk ve çıkmaya başladık. Ta ki eve gelinceye kadar. Evde onları aynı yatakta flörtleşirken buldum. Efe ile sevdiğim kız Elif'i. İşte o zaman dünya başıma yıkıldı.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ondan beklemezdim. Bu arada benim de size söylemem gereken bir şey var.
Nedir?
Ama ondan önce bir sorum var. Şu bahsettiğin Elif hakkında biraz bilgi alabilir miyim?
Tabii soyadı Gülenoğlu, şu anda on sekiz yaşında olması lazım.
O insan olacak kişi benim kardeşim.
Ney?
Ne?
Part three.